Selamlar arkadaşlar, Balık'a hoş geldiniz. Ben Deniz Bugün efsane videoda karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Roblox'ta Game Store Tycoon oynayacağız. Yani bu oyunda kendi oyun dükkanımızı kurmaya çalışacağız. Aa bakın işte burası benim değil mi? Bitti gitti, kurdum ben, hadi hoşçakalın. Bu arada da şimdiden gördüğünüz gibi yeni açmış olmama rağmen müşteriler içeride sıra olmaya başladı. Lan bir durun, bir bekleyin, şurada bir giriş yapıyorum ya. Biz de şimdi çıkış yapacağız. Bir dakika, şimdi bu oyun dükkanı benim değil mi ya? O zaman ben burada istediğim kadar beleş oyun alıp bedava oynayabilirim lan. Ama tabii ki sizleri de unutmadım. Sizler de Kral Balık takipçisi olduğunuz için 25 katına satacağım size. Evet, size de bir şeyler ayarlarız dediğim gibi. İçeri girip müşterilere baksam iyi olacak. Şirin Baba da gelmiş lan. En arkada Şirin Baba var. Ha bu arada daha fazla bu tarz böyle videoların devamını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanalıma da abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bu arada bu tarz böyle oyun ve video fikirleriniz varsa, içerik fikirleriniz varsa yorumlarda belirtirseniz de çok sevinirim. İyi seyirler. Evet, zaten oyunun başındaki öğretici de bize ne yapacağımızı anlat. Ben hiçbir şey anlamadım. Neyse tabii ki de o iş bende, onu bana bırakın. İlk yapacağımız şey galiba bu kapıyı açıp girmek. Evet, bu kapıyı açıp girdim. Çok güzel. Bakalım ne satıyoruz? Forza Horizon 4 satıyoruz. Forza 4 güzel oyun bak. Kardeşim hoş geldin. İlk müşterisi olacaksın bu dükkanın. Çok renkli bir kişiliğe benziyorsun gerçekten. Ben siz ne ara 40 dolara sattık ilk oyunumuzu. Zaten şu anda tek bir oyunumuz var. Forza 4. Bakalım sizde. Evet, bunlar da Forza 4 almış. 40 dolara sattık bunlar. Lan o nasıl 20 dolar aldı lan aynı oyunu? Oğlum sen ne yaptın? Forza 2'yi mi aldın lan? Oğlum herkes yeni oyunu alıyor. Sen niye eski oyunu aldın? Bu arada ben çakma oyun mu satıyorum lan? Vallahi garip bir çakma oyun. Roblox logosu falan var üstünde. Vallahi bu da 20 dolar. Lan iyi ki de kazıklamış da olabilirim ben ilk müşteri falan diye. Zombi kardeşim hoş geldin. Bir dakika oğlum, kasaya sürekli ben mi bakacağım ya? Ne zaman şu alt mahalleden Hüsamettin çırak tutayım şu dükkana ben. Vallahi biri 40 dolar, biri 20 dolar. Vallahi anlamadım ben bunu neye göre fiyat veriyoruz. Ve gördüğünüz gibi ürünlerimiz azaldıkça burada restock diye bir şey çıktı. 3 dolara oyun, eyvallah, oyunun tanesini 3 dolara alıyoruz. Ben bunları nereden getirtiyorum ya? Xbox One standı bu. Xbox oyunlarından sattığımız. Yavaş alın lan, yavaş alın. Yetiştiremiyorum size. Lan neyini seçiyorsun? Zaten bir tane oyun var. Hoş gel. Lan bana hareket. Lan bana hareket yapın. Bir de 20 dolar. Bir dakika oğlum, nereye gidiyorsun lan? Nereye gidiyorsunuz? Vallahi elinde şimdi torbayla kayboldu anasını satayım. Abi gözünü seveyim, bunlar nedir? Bu kamyonlar bana mı geldi? Aa boşalt falan diyor. Vallahi indirdim, para mara geliyor bana. Neyse efendim, sizin de hemen işlemlerinizi yapalım. Siz de dükkanı çok beğendiniz herhalde. Bembeyaz olmuşsunuz. Vallahi birine 20 dolar, birine 40 dolar. Kardeşim bu nedir ya? Siz beni mi şey yapıyorsunuz yani? Ya da ben mi kazıklıyorum acaba 40 dolar verdiklerimi? Oyun aslında 20 dolar. 3 dolara alıp da 40 dolara satmak da bayağı iyiymiş yani. Gel abi, gel abi. Xbox One'a gel abi. Tek çeşit oyun var abi. Ulan şehirde de tek eksik olan şey herhalde oyun dükkanıymış. Bir anda herkes akın etmeye başladı. Bir dakika, zengin bu adam geç. Kolay oyun almak ister miydiniz? Zaten siz zenginsiniz. Oğlum motorbayla ne yapıyorsun lan sen? Oyunlarımı mı çalacağım benim? Kendini elmastan yaptırmış ya. Bakalım sen ne... Oğlum yavaşla iç içe girdiniz. Sırayla. Lan oyunumu çalıyor sandım lan kapıya doğru gidince. Vallahi ben sizden şüphe. Aa, Thanos da gelmiş. Hoş geldin kardeşim. Evreni yok etmeden önce benden oyun alman çok iyi olmuş. Öyle vurdulu kırdılı şeyler fazla oynama yalnız. Bak sonra evreni mevreni şıkırdatıyorsun parmağınla. Bak bir tane daha. Bu da Thanos'un amcaoğlusu. Hoş geldin. Sana da 40 dolar ite. Ay, ikisine de 40 dolar iteldim. Şunları yenileyelim.
Bakalım şimdi sol tarafta Tycoon denen bir bölüm var ve elimdeki iPad suratıma çarptı. Gördüğünüz gibi dükkanımızın yıldızı var. 6 yıldız üzerinden yarım yıldız bile değil lan. Allah kahretsin. Hayır kardeşim, grubunuza katılma, 10.000 dolar veriyormuşsun ama istemiyorum. Yarım yıldız bile değil lan, yazıklar olsun oğlum. Bir sürü herkes buraya gelip oyun alıyor. Bir dakika, model herhalde bunu. Aa, renklerini de bu Xbox One stand olduğu için bence böyle yeşil yok böyle. Ha bak bu güzel. Bir tane daha alabiliyoruz 150 dolara. Bir tane daha aldım. Burada Resident Evil 2 şeyleri var. Bunu da yeşil yaptık. Ve hani ufaktan güya bir konsept, dümenden bir konsept yapıyormuş gibi olsun. Evet beyler, biz o kadar büyük bir dükkanız ki konsept falan yapıyoruz. PlayStation geldiğinde de mavi yaparız onların dolaplarını, raflarında. Dolap ne oğlum? Xbox One vallahi çakma şey satıyorum ben. Çakma oyun satıyorum. Çin'den getirtiyor bunları beni. Gel abi gel abi. Çakma oyunların duayeni benim abi. Ulan biriniz internetten gelin de şuraya bir 6 yıldız 5 yıldız bir şey atın lan. Yarım yıldıza bile gelemiyorum. Kardeşim sen ne alıyorsun? Bak şu kızlı olanı al sen bence. Sen bak çakal adamsın. Sen çakal adama benziyorsun. Lan o torbaya ne yapıyorsunuz lan? Oyunlarımı mı dolduruyorsunuz? Oğlum bak şüphelendirmeyin beni. Tamam sana da 20 dolara ne ver ne sattıysak. Bakayım bu ne almış? Resident Evil'a. Bakalım Resident Evil 25. Lan Resident Evil nasıl 25 dolar? Lan o para vermedi lan. O giden para vermedi. Vallahi çuvala doldurdun değil mi? Kafayı yiyeceğim. Bu dolmuşlar falan nedir ya? Oha. Dolmuşlarla turist rehberleriyle falan dükkanıma geliyor millet lan. Ne korna çalıyorsun oğlum, yürü git. Ve en arkada bembeyaz bir ruh gibi bir adam var ama. Aman Allah'ım kardeşim sen çok ermiş birine benziyorsun. Bakayım sen de Forza 4 almışsın. Zaten iki çeşit oyun var dükkanda, ne alacaksınız? Bari stokları yenileyelim de oyunlar bari çok dursun. Vallahi sen de diğerinin tam tersini kapkara gelmiş. Gördüğünüz gibi zenciler de dükkanımdan. <laughs> Hoş geldin zombi kardeşim. Sana da hemen. Oha 50 dolara sattım lan. Oğlum zombi fena iteldik ya oyunu. Lan kapı kendi dükkanımın dışında kaldı, kapı açılmıyor. Lan dükkanımı kilitlediler. Heh, tamam, mühürü bastılar zannettim bir an ya. 2 dakika şuradan bakkala gittim, hemen mühürlediler mi dükkanınızı çakma oyun satıyorum diye. Bu kadar da olmaz ki, siz de herhalde ikiz misiniz? Ama ikiz olacağınız için zaten yine kardeş olmanız gerektiği için. Ben ne diyorum ya. Hadi kardeşim sana da 50 dolar 50 dolar, vallahi bayağı iyi sattım. Birini 25 dolar. Birini iki katına satıyorum. Birine 25 dolar, birine 50 dolar. Çalışan alabiliyor. Ha, yarım yıldıza gelmemiz lazımmış çalışan alabilmek için. Adamlar çalışmıyor, dükkan o kadar kötü ki. Burada upgrade diye bir şey var. Upgrade yapınca 2000 dolara dükkanımızın kapasitesi artacakmış ama bunu şimdi bence yapmayalım. Önce daha fazla raf alalım. Buraya bir tane daha Xbox One standı koyuyor ve buraya da Red Dead Redemption 2 geldi. En sevdiğim oyunlar. Daha oynayamadım ama olsun. Bu Xbox'taki oyunlar galiba hep bilgisayarda da oluyor. Bilmiyorum ama öyle bu. Bak 25 dolar, bu 50 dolar, neyse. Gel abla gel. Red Dead Redemption bakın yeni geldi. Kesinlikle orijinal oyunlarımız tamamen kalitedir. Lan ne oluyor? Niye kimse gelmiyor? Ha tamam geldi ya. Kardeşim ne yaptınız? Oyun dükkanımı terk ettiniz zannettim ya. Tamam sana da 40 dolara. Aferin, kaybolun gidin öyle. Şimdi ben şu Tycoon'dan biraz daha raf alayım. Vallahi ben de Xbox'a sponsorluk mu aldım? Her yerde Xbox standı var ya. Ve gördüğünüz gibi PlayStation 4 standımızı koyuyoruz ilk. Bakalım RS4 falan diyor ama vallahi çakma Çin malı PlayStation standımızı da koyduk. Bunu da şöyle mavi bir renk yapalım. Arkadaki renkle de uyumlu. Spider-Man, Marvel Spider-Man oyunu geldi. Bu da güzel bir oyundu. Ben çıktığında çok sevmiştim.
Buraya da Roblox Legends diye bir şey geldi ama bunda ne olduğunu bilmiyorum. Buraya da 1000 dolar diyor ama param kalmadı. Fakirim. Bu arada şu anda dükkanımıza sadece 3 tane müşteri gelebiliyor gördüğünüz gibi. Kol kadar yer gördüğünüz gibi. Lan PlayStation 4 oyunları niye 4 dolar? Oğlum PlayStation 5 çıkalı 10 yıl olmadı mı? Ben niye hala da PlayStation 4 oyunu satıyorum? Aman Allah. Oha, 70 dolara sattım lan. Vallahi sana da oğlum paraya para demeyeceğim. Üçünüze de 70 dolara sattım lan. Siz üçünüz beraber mi oynayacağız? Aynı oyunu mu aldınız? Şirin Baba hoş geldin. Bu ne lan? Hayır oğlum, bunlara benim ne yapacağım oyunda ben arabayı? Şirin Baba bak, bir dahakine Şirine'ye de söyle, o da gelsin. Ne yapmışsın sen? Tıraş olmuşsun, sakallar falan gitmiş. 40 dolar sattı, Allah kahretmesin. Evet, Thanos galiba oyunlarımızdan çok memnun kaldı, bir daha geldi. Bak Red Dead Redemption alıyor, sen çakal adamsın Thanos, bak işini biliyorsun Thanos. Oğlum bak kapıya doğru gidiyor, oyunlarımı mı kaçırıyorsunuz lan siz? Abi ben müşteriye nasıl davranıyorum ya? Pennywise lan, Pennywise lan. Oğlum Pennywise ne alaka bak oğlum, o torbayla elinde bak, sonra vurdulu kırdılı şeyler oynama bak, sonra itlik yapıyorsun. Bu gözlükler vallahi bu şehirde herkesin elinde bir torba var, ben bunu tam olarak anlamadım mantığını. Tamam kardeşim, en zengin sizsiniz. Bu arada dükkanımızın içi gördüğünüz gibi biraz güzelleşmeye başladı. Ama kol kadar yer lan burası, ben içeride benden başka birine yer kalmayacak. Alın kardeşim hepinize sen 35 dolar aldın, neyse sana indirim yaptım hadi. Vallahi her şeyi çakma satıyoruz. Ben dükkan adını Kolpa Game olarak değiştiriyorum. Kolpa Games. Her şey kolpa vallahi, her şey çakma. Oğlum bir yarım yıldız, yarım yıldız oldum mu lan? Ha vallahi hala olamamışım la. Herkes buraya geliyor, oyun alıyor. Hala da yarım yıldız olamadık. Bu nedir? Upgrade'e 2000 dolara şu anda 3484 dolarımız var ve bence ben bunu artık yapıyorum. Hazır mısınız? Dükkanımızı hayırlısıyla hemen upgrade ediyoruz şöyle bir. Lan ne oluyor? Göğe mi çekileceğim? Parıltılar marıltılar ne oluyor? Lan içinde müşteriler varken inşaat yap. Oğlum dükkan büyüdü müyüdü, bir şeyler oldu, güzelleşti falan. Gerçi pek güzelleşti söylenemez ama. Lan içindeki müşteriler nereye gitti? Vallahi içindeki müşterilerle beraber yaptım, müşteriler yok oldu son. Evet, temelde %70 müşteri kullandım. Vallahi hep siyah siyah adamlar gelmeye başladı ya.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
Bu arada yarım yıldızlı olduk gördüğünüz gibi. Artık bir tane ben şey alabilirim. Senin adın ne olsun? Hüsamettin, hoş geldin bu müesseseye. Hüsamettin. Senin tipini de değiştirebilirim. Sen yok, bu ne lan? 23 numara göz. Hayır bu saç. Lan Pennywise'ı çalıştırmam ben. Hayır, uzaylıyla da en son iyi şeyler yaşanmamıştı. Ha tamam, dur dur dur. Şu sarı saç. Lan Hüsamettin bu saç. Lan meyve tabağı. Dur ya, senin tipini bir türlü düzenleyemedim. Ha tamam bak bu sarı saçlı. Tamam kardeşim. Bu arada videomuza geçme. Bu çocuğun saçlarını kaç liraya sarıya boyattı? Bu arada sizin favori oyununuz nedir? Bunu da soru olarak sorayım. Yorumlarda yazarsanız sevinirim. Platform falan hiç fark etmez. Roblox oyunu da olabilir. PlayStation oyunu olabilir, bilgisayar oyunu olabilir, Xbox One oyunu olabilir, Nintendo oyunu olabilir. Kafanıza göre takılabilirsiniz. Atari oyunu bile olabilir yani. Ve gördüğünüz gibi dükkanımız yavaştan bir yıldıza doğru... Lan sevindiğim şeye bak ya. Bakayım kardeşim, sen daha yeni çalıştın ama bunları ucuza mucuza satmıyorsun değil mi lan? Vallahi sana da işi falan da öğretmedim. Ben bu dükkanımın bir rengini falan değiştirebiliyor muyum şuradan? Evet, renkleri de...
Böyle yeşil olmasın, hayır. Kırmızı güzel aslında ama aa bak sarı da güzel oldu ama çok göz yoruyor ya. Yok, mavi olmadı. Peki şu an mor. Bak mor güzel oldu gibi. Oyun dükkanına bence mor yakıştı. Şöyle sarımsı bir şey de olabilir bence ya. Bakalım yer yok, yer böyle siyah kalsın abi. Hiç sevmedim. Kasamızın da rengini şöyle mor mu yapsak? Dış tarafın renginde şöyle mor değil, yeşil mi yapsam? Ama şöyle kırmızılı bir şey bence çok iyi olur. Ve şeylerde şu şekilde bir sarı mı yapsak? Siyah yapsak yok. Siyah hiç olmadı. Yeşil. Yeşil sanki fena olmadı ama dur mor mu yapsam? Lan morla kırmızı da hiç uymadı ki ya. Bir türlü başaramadım. Tamam mor ve şöyle bir sarı. Bak morla sarı güzel oldu ha. Vallahi sevdim bunu. Şöyle kasayı da mor yapalım ve bence şu an çok güzel. Sarı ve mor temalı bir dükkan sahibi olduk gördüğünüz gibi. Biraz kötü görünüyor olabilir ama yorumlarda yazarsanız sonraki bölümlerde belki farklı bir renge de boyarım. Bu arada günlük ödül falan, saatlik ödül falan veriyor bana oyun. 3000 dolar, 4000 dolar. Vallahi bir şekilde paraları her türlü kazanıyoruz yani. Bu arada burada bir köprü evlere ışınlanır falan diyor oğlum. Oyunu bayağı bir geniş kapsamlı yapmış adamlar. Bakalım başka adam gökdelen dikmiş lan. Oğlum bir şunların dükkanlara bak, bir benimkine bak. Bir şunların dükkanı ne kadar lüks, benimkine bak lan. Ben mahalle bakkalı Hüsamettin abiye döndüm. Benim niye yok? Neyse dur biraz daha şey almam lazım benim buraya. Dükkan şimdi kocaman oldu da içinde şey yok. Oyun yok. Bakalım başka. Evet bir tane daha Xbox standı. Sonra dur bunun da rengini hemen şöyle yeşil yapalım. Buraya bir 2000 dolara bir tane daha aldım ve şu anda paramız bitmiş durumda. Bakalım burada ne tür oyunlar varmış. Xbox'ta zaten kaç tane oyun var bilmiyorum da. Burada EA'li mi bir sporlu oyun falan geldi. Tamam güzel, bunu basketbol mu? Assassin's Creed Odyssey geldi, bu da güzel oyun. Fallout geldi gördüğünüz gibi. Fallout'u da ben seviyordum zaman. Fortnite falan da geldi. Bunlar abi iyi satış yapar. Bence biz buradan parayı kırarız. Call of Duty geldi. Call of Duty'miz de var. Bakın böyle vurdulu kırdılı şeyler oynamayın yalnız. Sonra itlik serserilik yapmayın mahallede. Bu arada ben sana ne kadar maaş veriyorum ya? Saniyelik 25 dolar falan diyordu. Oğlum saniyelik 25 dolar ne lan? Dünyayı mı kurtarıyorsun sen burada? Ne yapıyorsun? Bir dakika be, elinde oyun. Baldi mi gördüm ben orada? Elinde oyunla kayboluyorlar ya. Şu otobüsleri de indirelim. Vallahi ne işe oyunlarım siparişlerim mi gelmiş Çin'den? Lan kamyon ben de al lan, gözünü seveyim. Nereye gidiyor lan bu? Vallahi kamyonu da takip edeceğim. Nereye gidiyorsun oğlum? Vallahi gidiyor lan bayağıdır. Ben bunu bayağıdır takip ediyorum ama dükkan zaten bizim Hüsamettin, inşallah dükkan şu an üstüne falan yapmaya kalkmıyordur. Oğlum bu yok oldu lan. Aferin öyle toz olun gidin. Şimdi ben dükkanıma geri dönebilirsem. Arkaya da tel örgü falan çekmişim. Burası da arka kapıdan. Lan kapıyı aç lan, kapıyı kilitlemiş. Tamam ön kapıdan girdik artık. Neyse şu oyunları da dolduralım da. Sonra müşteri gelecek diyecek buralarda niye oyun var gözünüzü seveyim. Oyun yok diyecek, gözünüzü seveyim diyecek. Oyun var ne lan? Oyun zaten olması gerekiyor.
Şu parayı da toplayacak. 6500 dolarımız oldu gördüğünüz gibi. Bir sürü daha raf alabiliriz. Bu arada oyun kolay ilerliyor. Bence bir bölümde bile bitirebiliriz ama isterseniz ikinci bölüm falan da yapalım. Bir tane daha Xbox'tan da. Vallahi Xbox'ı bana sponsorluk vermesi lazım artık. Hala daha çakma oyun satıyorum ya. Fallout yerine Fallout satıyorum. <laughs> Kolpa Games ya. Bir tane daha PlayStation standı koyuyorum şuraya, ufak bir tane. Burada da Battlefield oyunları var. Bunlar da güzel. Ve Nintendo Wii standı koyuyoruz. Bunda ne oyunlar var? Mario Kart oyunu çıktı. Bunda şöyle turkuazımsı bir, evet, böyle turkuazımsı bir renk yapalım. Bu da 1000 dolara, vallahi parayı kıyıyorum şu an. Sonic oyunu geldi. Sonic'i de severim bu arada. Ve ardından da Nintendo Switch standımız var. Nintendo Switch standımızı da koyalım. Bunun da rengi böyle kırmızı. Evet, bunun da rengi böyle kırmızı olsun. Bakalım başka hangi konsol oyunlarından koyabiliyoruz. Oyunlarımızın hepsi lisanslıdır <laughs> efendim. Evet, bir tane daha PlayStation 4, büyük bir PlayStation 4. Bunda da Battlefield satıyoruz. Vallahi Battlefield aşkımız sorgulanamaz. Başka bu kadar mı lan, bitti mi? Vallahi baya baya bir boşluk kaldı. Ben buraya bir sürü daha şey sığdırırım lan. Neyse, reklamlar falan diyor. Şu anda reklamımız sıfır çünkü hiç reklam yapmamışız. Bunlar mı lan reklam? Bunlar nasıl reklam oğlum? Used yazan, yani kullanılmış yazan bir tabela, 100 dolar aldım. Çok gereksiz bir şeydi ama. Oyun posteri, bakalım hangi oyunun posteri, bembeyaz bir Red Dead Redemption posteri, vallahi en sevdiğim oyunlardan. Bir oyun posteri daha alalım, zaten ucuz bunlar. Fortnite posteri geldi, güzel. Fallout posteri, bakalım Spider-Man oyunu posteri ve paramız bitmiş. Ben hala tıklıyorum ya. Deli deli tıklıyorum vallahi her şeye. Oğlum adamın maaşını ödeyemeyeceğim lan. Bitti para bitiyor. Bitiyor. Bakayım sen ne Battlefield almış, çakal adamsın he. Aman Allah'ım, stoklar bitiyor. Bunlar 8 dolar lan, ne satıyorum ben burada? 8 dolara ne alıyorum lan ben? Nintendo bile 6 dolar. Bu arada içerisi artık bayağı bir güzel görünmeye başladı. Şu posterler falan da gelince, yalnız buraya bir tane de kasa ve çalışan alsam daha güzel duracak. Hayvan gibi kasa var burada. Bir tane kasa, bir tane gariban çalışanımız var. Sarı çalışanımız. Kardeşim seni doğduğunda komple sarı boyaya mı yatırdılar? Kendin de sarısın, saçların falan da sarı. Ben anlamadım seni ya. Bak sen benim oyunlarımı mı çalıyorsun lan? Vallahi lan gidiyor. Oğlum yakalayacaktım ama neyse, son anda döndü ya. Sıraya giriyorlarmış. Tamam hadi affet. Sen Spider-Man bak, Spider-Man Resident Evil 2. Oğlum niye eski oyuna? Eski oyundan niye alıyorsun lan, o oyunda şey yok. Silah bile yok oyuna, bisiklet koymuşlar. Oğlum müşteri de böyle kandırılmaz ki ya. Bakalım bir kez daha upgrade yapmak için 2500 dolarımız var şu an. Bir kez daha upgrade edelim dükkanımızı. Vallahi yine havalanıyoruz, göğe mi çekileceğiz? Evet ve yine içinde müşteriler varken dükkan büyüdü abi. Evet, yine kolonlarda müşteri kullandım. Müşteriler yok oldu. <laughs> Bakalım yeni Xbox standlarımız geldi. Tabii ki de klasiğimiz olan, buraya da Fortnite koyduk. Bakalım bir tane daha Xbox standı. Buraya da Gears oyununu koyduk. Bu oyunu bilen var mı lan? Bu oyunu ben bilmiyorum. Bakalım. Oha! Oğlum direkt konsol satmaya başladım ben. Param yok, o kadar da değil. Umarım bunlar gerçek konsol. Çin'den amcamın oğlu getirdi bu PlayStation falan konsollarını. Oğlum şaka maka konsol işleri bayağı bir büyüttük lan. Benim hemen ikinci kasayı almam lazım. Bir dakika, ikinci kasa. Evet, buradan.
Bir ve evet, ikinci kasamızda 500 dolara aldık ve buraya da şimdi hemen benim çalışan almam lazım ama nereden alacaktım? Vallahi bu nasıl bir arayüz Lan bir yıldızla lan bir yıldız olmuş işte, görüyorum ben. Neyse mecbur buraya da ben. Lan orada 100 dolara sattım lan, ne sattım ben, konsol mu sattım? Vallahi sen zengin, İnşallah şapkanın altına benim şeylerimi falan doldurmuyorsun, oyunlarımı. Vallahi onların hepsi lisanslı oyun. Oğlum burada adam boşta duruyor lan, siz bana sınama mısınız oğlum? Niye boş yere gelip de sırada bekliyorsunuz? Yanında adam var, bekliyor işte burada. Şaka gibiler vallahi ya. İlla bana iş çıkaracaksınız. Ben patron muyum? Şey miyim? Belli değil ya. Şunlar da sudan ucuz oyunlarımızı dolduralım. Vallahi oyun dükkanımız baya güzelleşmeye başladı. Neon ışıklar mışıklar. Bakalım o ışıkların renklerini değiştirebiliyoruz mu? Beyaz kaldılar. Evet, neon ışıkların da rengini değiştirebiliyor. Kırmızı değil. Şöyle yok lan, yeşil de olmadı. Evet, bence şöyle fosforlu bir yeşil rengi bence buna iyi olur. Onun dışında dükkanın rengini de bence ben artık şöyle bir kırmızıya mı çevirsem, ne yapsam? Dükkanın rengini de böyle yapmaya karar ver. Vallahi biraz bakayım oyun dükkan. Ben güzel duruyor lan. Vallahi Noel Baba'nın workshop'una döndü biraz ama. <laughs> Beğendiyseniz yorumlar. Lan oğlum boş sıraya. Oğlum sen de şu yandaki bir adım yana kayıp yandaki kasaya baksana ya. Senin ben yapay zekanı. İlla bana iş çıkaracaksınız. Hepiniz anlaştınız mı bana? Oğlum arka kapı nereye gitti lan? Arka kapı yok. Oğlum sen mi söktün lan? Adam arka kapıyı söküp kendi evine mi taktın? Ne yaptın? Vallahi burada böyle olmaz ya. Buradan müşteri gelecek. Arkadan sonra buradan gelecek, sen orada çaktı mal mal önüne bakarken burada oyunlarımı çalacak, buradan sonra gidecek. Böyle olmaz kardeşim. Vallahi bir yıldız olduk ama hala daha çalışan alamıyorum ya. Bak sen akıllı adamsın, en azından adamın olduğu yere geliyorsun. Bakalım başka oyun raflarımızdan neler varmış, hemen koyalım onlardan da. Xbox standarından koyduk. Başka Xbox standarı. Ve Xbox konsollarımız vardı. Alıyorum bakalım, hayırlı olsun dükkanımızda ilk konsol satışımız. Alamadım mı lan? Vallahi oğlum oyun benim paramı almadı. Ha tamam, aldı. Vallahi bir an dedim oyunu kazıkladım, oyun benim paramı almadı. Bunu yok, bu siyah kalsın ya. Vallahi inşallah bu konsollar çakmadır. Çin'den getirttim bunları, amcamın oğlu getirtiyor Çin'den. Yanlış anlaşılmasın. Tamam, PlayStation 4'te satıyoruz ve Xbox, bakalım bunların restock ücreti. Bak hemen zengin adam geldi oğlum. Siz de hemen Xbox mı bekliyordunuz lan? Oğlum bak inşallah konsolumu lan konsolumu çaldın. Ha tamam konsola. Lan oğlum o nasıl bir kutu lan? Vallahi böyle bir çakmalık görmedim ben. Tamam 200 dolar. Lan 200 dolara ben ne konsol satıyorum? Oyunlar 100 dolar lan. Oğlum restock ücreti 21 dolar. Vallahi ben tost makinesi mi satıyorum lan? Vallahi ben PlayStation eski konsol ya herhalde ondan. PlayStation 4, Xbox One falan diye. Ne yapıyorum ben? Çeyiz seti mi satıyorum? Bu ne lan? Ütü mü satıyorum ben? Kardeşim bak çok güzel Çin malı konsollarımız kalitedir. Birinci sınıftır bak, gördüğün gibi şöyle tasarımları masarımları. Ne seçtim be kardeşim? Zaten bir tane konsol var hadi. Vallahi alıyor bir tane.
Vallahi hemen kutulanıp. Neyse, ben orada görüntü olarak onları koydum 4-5 tane. Sonra arkada onları paketliyoruz. İçine hemen tost makinelerini koyup öyle paketliyorum. <laughs> Bakalım sen 400 dolar aldın aynı konsolu. Galiba Xbox One 200 dolar, PlayStation 4 400 dolar. Ben de bunu anlamış değilim bir şey ama. Vallahi ben de kazıklamış olabilirim yani, bilmiyorum. Oğlum 200 dolara konsol mu satılır lan? 200 dolar ben dönerek gidip döner yerim lan. Vallahi keriz gibi keklediler adamlar bize. 80 dolar oyun satıyorum oğlum. 200 dolar nasıl konsol satalım? Neyse ya, bakalım başka bir oyun rafımız falan var mıydı? Şu anda stoklarımız gayet iyi durumda. Bak o kadar iki tane konsol satıyor. Hala ikinci çalışanı alamıyorum ya. Bir tane şurada aşağı bakkalın çırağını buraya getireyim. Beleş oyun. Her ay bir tane oyun alma imkanı sağlayarak. Evet, konsollara kesinlikle dokundurtmayacağım. Burada çalıştırayım bence onu ben. Evet, bir tane de 3000 dolar buraya büyük bir PlayStation 4 standı kuruyoruz. Bunun da rengi şöyle mavi olsun. Güzel, tamam, uyumlu oldu. Yine hep aynı oyunlar. Vallahi farklı oyunlar getirteceğim bir gün buraya. Oğlum içerisi baya güzel oldu lan. Ve dükkanımıza da müşteri akın etmeye başladı gördüğünüz gibi. Ama hala daha bir yıldız 200 dolara ben konsol sattım. Oğlum vallahi inşallah bu konsollar hakkında bana şikayet falan gelmez sizden ya. Heh, aferin, öyle toz ol yok ol. Oğlum ben oyunu çok sevdim bu arada ya. Baya iyi yapmış. Daha oyunda bir sürü şey var yapmadığımız daha. Kıyafet alma var, evinizi döşeme falan var. Evinizi döşeme derken yani. Ev alma var, araba alma var. Daha bir sürü olaylar varmış. Bu oyun böyle roleplay oyunu gibi bir şey aslında. Şöyle şunları da vallahi su al, ekmek alır gibi, peynir ekmek gibi gidiyor ya oyunlar. Vallahi insan biraz faydalı şeyler alır. Sürekli oyun alıp duruyorlar. Hayır, ekmek yerine oyun mu yiyorsunuz siz bu memlekette? Evet, bakalım başka hangi konsol şeylerimiz vardı. Evet, PlayStation standı. Tamam, bu kadar. Herhalde o zaman şimdi dükkanı bir kez daha büyütmemiz lazım. 4000 dolar zaten benim 4000 dolarım var. Büyüt o zaman benim dükkanımı. 3 tane daha müşteri toplam 9 kişi girebilecek dükkanıma. Ve büyütüyorum. 3 kişi büyüttüm, hazır mısınız? Hayırlı uğurlu olsun. Büyüyor şu anda dükkanım. Vallahi ışıklar mışıklar yine bir şeyler. Oha, çok lüks bir şey oldu lan. Abi gözünü seveyim, bu ne? Cam mam kapladık böyle bir şeyler bir şeyler. Bir dakika bir dakika, benim şu, buraya çabuk bir şeyler asmam lazım ama çok boş kaldı dükkan lan. Bir dakika, tamam, buraya da bir poster astım. Buraya da bir tane Mortal Kombat 11 oyunu ne ara çıkarttınız lan siz? Mortal Kombat. Buraya Battlefield posteri. Valla tüm parayı postere yatırdım ya. Şuraya New yazan bir neonlu meonlu tablo. Valla bunların da elektrik faturasını karşılayamayacağız. Buraya da bir tane pencereye de bir şey asacakmışız. Bakalım ne diyor. Evet, Roblox kartları bu işletmede geçerlidir diyor ama size geçerli değil. Tabii ki yani. Şaka yaptım oğlum, size niye geçerli olmasın? Ama şey anlamında dedim yani. Sizin paranız burada geçmez manasında demek istedim. Evet. Yanına bir tane daha bir şey aldık. Call of Duty posteri astık ve bence şu anda dükkanımız bayağı iyi duruyor ama içinde oyun kalmadı lan. <laughs> Vallahi dükkan hayvan gibi büyüdü. Ben bunun içinde hayvan gibi at koştururum ama elektrik faturası bir sürü floresan takmışım. Ben bunları nasıl ödeyeceğim ya? Çabuk şunları doldurmam lazım. Herkes alıyor bunları. Dükkana akın akın müşteri gelmeye başladı ya. Vallahi hemen herkes de PlayStation alıyor. Bir de ekonomi kötü diyorsunuz ya. Herkes PlayStation oyun alıyor, konsol alıyor. Bu arada artık bir yıldızı geçtik artık herhalde. Evet, yeni çalışan alabiliyor bir zahmet. Hüsnü olsun senin adına. Hüsnü hoş geldin müessesemize. Senin tipin farklı olsun sen.
Ne sen, hayır Pennywise değil, hayır. Tamam sen de şöyle bir, lan niye alamıyorum? Lan iki kasam var ya işte, niye alamıyorum, gözünüzü seveyim. Bir dakika, ben bu olaydan şu an hiçbir şey anlamadım. Yeterli kasan yoktu. 3 tane kasam var oğlum. Yine mi alamayacağım acaba? Neyse bari bir tane restokar alayım, ne yapayım? Hay Allah'ım, ikisine de ben bakıyorum şu anda. Oğlum kasa aldırtmadı oyun bana, şaka mı bu ya? Tamam bu vallahi çok yavaş koyuyor ya. Şapkanın altına mı sakladın oyunları, ne yaptın? Vallahi buna biz boşa para verdik gibi duruyor ama. Baksana adam ağır çekimde. Aa, zengin adam geldi. Hoş geldin efendim, hoş geldiniz. Dükkanımız çok kaliteli ürünler satmaktadır. Ya oğlum boş boş dolanacağını gel şu kasalara bak. Vallahi millet sıra oldu ya. Tamam vallahi ağır çekimde de olsa bir şeyler koyuyor gibi görünüyor. Umarım bir şeyler yapıyorsundur. Lan zengin adam, sen benim oyunlarımı mı çalıyorsun lan? Böyle böyle zengin olmuşsundur zaten sen. Oğlum vallahi çıkıyor oğlum. Kapıya doğru gidemezsin lan. Ha tamam, geri döndü. Ama kesin orada ben olmasam yürütüp gidecekti oyunları. Bak sen zeki adammışsın. Çalışan olan yere geliyorsun. Ben seni kovuyorum ya. Ben istemiyorum böyle. Tamam, kasacı alabiliyoruz şu an. Oyunda az önce herhalde bir bozukluk var. Her şeyde bana denk geliyor zaten. Sen de şöyle saçma bir saç stilin olsun artık. Adın da Hüsnü olsun. Bir dakika, büyük harf. Lan büyük harfle yazamadım, dur. Hüsnü. Heh. Evet sen de gelmiş oldun böylece buraya. Keşke 3. kasayı almasaydım, neyse. Evet bakalım yeni raflar ve yeni oyunlarda nelerimiz varmış. 3000 dolara bir tane daha Xbox One konsollar al. Ne gerek varsa artık, sanki çok satılıyor da. Bir tane daha PlayStation 4. Vallahi hep aynı şeyleri satmaya başladık. Gözünü seveyim, ben bunu niye yeşil yaptım ya. Neyse. Pennywise lan oyunumu çalıyor. Bir dakika, konsol çalma lan. Konsola izin verme, o kadar da değil. Gördüğünüz gibi RS4 diye çakma bir Çinli marka. <laughs> Şuraya ben bir tane daha çalışan ayarlayıp ondan sonra dükkanı terk edip biraz etrafta gezinmeyi düşünüyorum. Ama buraya bir tane daha çalışan alamıyorum. Keşke bunu almasaydım lan ikinci kasayı. Her neyse, siz çalışın burada aslanlarım. Bir dakika lan, ben ne yapıyorum? Siz çalışın burada, ben biraz şehirde şey yapacağım. Ortam gözlemesi yapacağım. Bir piyasaya falan çıkıyorum, tamam mı? Vallahi hiç de bakmıyorsunuz ya. Bir an arkamı dönsem vallahi batıracaksınız siz bu dükkanı ha. Thanos yine gelmiş. Oğlum ben yokken dükkanı falan üstünüze yapmaya kalkmıyorsunuz değil mi lan? Umarım öyle şey. Lan oğlum siz de bela mısınız? Bir dakika, siz aynı oyun. Siz multiplayer mi oynayacaksınız lan? Siz bana bela mısınız ya? Adamlar ikisi de. Oğlum şu Recep İvedik'in arabası değil mi lan?
Ne demek çalışmaz? Benzinle çalışmıyor mu bu araba? Akülü araba mı bu? Ne biçim araba yapıyorsunuz?
Recep abi gözünü seveyim. Oğlum ne alaka ya? Evet şurada evler yazan bir yer var, oraya doğru gideceğim şimdi şu köprüden. Vallahi yaya yürüyerek gidiyorum. O kadar zengin ama bir tane araba alamadım ya. Koş koş koş, vallahi yürüyerek köprü açıyorum ben de, ne adamım. İnşallah köprüden geçiş ücreti ödemeyeceğim. Ve baya teleport falan, oğlum baya şey yapmışlar la adamlar. Helal olsun yani. Allah mahalle gibi bir yere geldik kardeşim siz. Bak öbür şehirde çok güzel bir tane. Oğlum adam direğe çarptı lan. Çok güzel bir oyun dükkanı var diye duydum, oraya gitmeye ne dersiniz? Neyse, hangisi benim evim lan bunların? Evim yok vallahi, hepsi pad diye bir şey geldi. iPad'im geldi tabii şimdi zengin. Ve elimdeki tablet suratıma mı çarptı, ne yaptı?
Vallahi şu Recep İvedik'in oğlum Recep abi gözünü seveyim, senin bu oyuna niye senin arabanı yaptılar ya? Bu oyunun yapımcıları Türk müydü? Vallahi her yerde aynı araba var. <laughs> Troll oyun ya. Senin evin diyor. Vallahi benim evim varmış. Oğlum bana niye haber vermiyorsun? Hem de garajlı marajlı. Oğlum bana ne çarpıyorsunuz lan arabayla? Hem de garajlı marajlı kocaman evim varmış lan benim. Vallahi ev gördüğünüz gibi bomboş. Hiçbir şey yok. Çok garibanım. Bu ne kadar çirkin bir ağlama ya. Komşumun evine sızacağım. Sızamıyorum. Aman Allah'ım, inşallah dükkanım şu anda paraya para demiyordur ama galiba param hiç artmıyor. Evet, o şerefsizler kesin dükkanı kapattı şu anda. Tüm parayı da üstlerine geçirdiler. Her neyse, sıkıntı yok. Şehir falan diyor, ben şehire gitmek istiyorum. Evet, bıktım bu küçük köyden. Abi vallahi şehir mehir yapmışlar ya. Baya güzel. Bence bu oyunu sevilirse bu oyuna devam edebiliriz. Ben bu oyunu çok sevdim. Hayır lan, eve gitmek istemiyorum. Bloxburger diye bir... Kardeşim sen kral, sen Roblox kralı mısın? Dükkanıma gelsene ya valla. O tacına da ödeme yapabilirsin, ben onu takarım. Kolay gelsin, kolay. Ben bir ham... Vallahi kimse yok ya. Ye tüm hamburgerleri alamıyorum da. Karşıda da ne var? Burada kıyafet... Lan sadece şapka dükkanıymış. Şapka için sadece dükkan mı açılır? Siz psikopat mısınız hocam? Hiçbir dükkanda da kimse yok gördüğünüz gibi. Oha kral tac. Ben bunu almak... 15.000 dolar yuh art. Oğlum ben o parayı araba alırım lan. Ve burada da sarışın saçlar falan, bunlar bak güzel olabilir aslında. 60 dolarmış. Peruk alabilirim. Şu saçlar da fena değil gibi. Fiyakalı miyakalı. Miğfer falan var lan. 1500 dolar, çok pahalı. Bak şu saçlı şu gözlükler de fena değilmiş. Korsan şapkası var. Pennywise kostümleri var. Geyik şapkası var. Kafama ayakkabı geçirmek istiyorum. Gördüğünüz gibi tava var burada. Tavayı alabilirim. Vallahi bu tava çok hoşuma gitti. Bunun emekli astsubay eşyası mı? Noel Baba falan kıyafetleri var. Oğlum baya güzel. Ama şu peruklar hatırladım lan. Rengarenk böyle kıvırcık saçlı. Zaten bunlar lüks şeylermiş gördüğünüz gibi sıralı olarak. Bunlar normal şey. Kulaklıklar falan var. Güneş gözlüğü. Aa bunlar <laughs> troll şeyler. Neyse ben şuradan güzel bir güneş gözlüğü alabilir miyim? Şöyle yakışıklı duran. Oğlum güzel bir güneş gözlüğü de satmıyorlar ki. Lanet olsun, ben böyle dükkana gelmem. Ve Clothing Store'da buldum, kıyafet mağazasına bakalım burada. Bu bak güzel bir kıyafete, gömlek 65 dolarmış. Tamam, ucuzmuş. Ben şunlardan, halıya benziyor bunlar. He bak bu deri ceketle pantolon kombini sevdim ama benim zaten deri ceketim var oğlum. Bu kadar paraya gerek yok buna. Şöyle iş adamı gibi bir kombin falan da yapabiliriz. Asker kıyafeti ve üniformalarım oğlum bu ne lan? 10 süper kahraman mı olacağım ben? Bunlar da parıltıdan görünmüyor ama şu kalpli don gerçekten çok güzelmiş, onu alabilirim. Evet kalpli don 2000 dolarmış. Gerçekten çok markalı bir şey olsa. Tutku donum mu neyin? Üst katı da varmış buranın, bakalım neler var. Vallahi zengin, altından altından ceket. Bak bu şey. Bak bu ceket çok hoşuma gitti. 1500 dolara bunu aldım. Şimdi kendimizi nasıl çıkar mısınız? Ben şurada bir soyunacağım. Vallahi çok fiyakalı oldum lan. Kardeşler lokantası sahibine benzedim oğlum. Vallahi ortaklar çöp şiş lokantası sahibi balık ayak karşınızda <laughs> gördüm. Oğlum bu ceketle lan çok para verdim ben buna ya. Abi gözünü seveyim, bu nedir? Evet, ayın çıkışında burada tek başıma oturup hot dog'umu yemek için. Ve artık çok zengin olduğuma göre hayatıma son vermenin zamanı geldi. Evet.
Gerçekten boğulacağımı mı zannettiniz lan? Her neyse, eğer videoyu beğendiyseniz, ben bu oyunu çok sevdim. İsterseniz bu oyunun devamı gelebilir. Video biraz uzun oldu, umarım izlemişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.